Sole manyetik kireç önleyiciler masraf çıkarmayan, bir defa taktığımızda ömür boyu kullandığımız ürünlerdir. Yakıttan yüzde on beş civarında kazanç sağlarız. Doğalgazda, tüp gazda ve arabalarda hidrokarbonları parçalar, yanmamış gaz çıkışını engeller, doğal olarak bütün gaz yandığı için ve içeride de kurumlaşma olmadığı için gazdan tasarruf ederiz.
Çamaşır makinesine taktığımız manyetik kireç önleyici deterjandan ve elektrikten tasarruf etmemizi sağlar. Deterjanı yarı yarıya kullanırız, eğer kokuya ihtiyacımız yoksa yumuşatıcı kullanmamıza gerek yoktur. Rezistansta kireç olmadığı için daha çabuk ısınır, bu da elektrikten tasarruf elde etmemizi sağlar ve deterjanı yarı yarıya kullandığımız için de deterjandan tasarruf elde ederiz. Daire girişine takmış olduğumuz kireç önleyici klozetlerin rezervuarlarında, musluklarımızda, çamaşır bulaşık makinesinde, evimizin tesisatında kireçlenme olmasını engeller, saçlarımızı daha yumuşak bir suyla yıkamamızı sağlar ve duşakabinlerimizde kireç lekesi oluşmaz.
Manyetik kireç önleyici kullanılıyorsa, peteklerin alt kısmı da üst kısmıyla aynı derecede ısınır. Çevremizde kullanılan birçok peteğe baktığımız zaman üstleri sıcakken peteklerin altları hep soğuk kalır, bu da peteğin içinde kireçleşme yani kireç taşı olduğunun göstergesidir. Radyatör peteklerine taktığımız kireç önleyici, peteklerin diplerinde oluşan taşlaşmalara engel olduğu için gelen ısının tümünün bize geçmesini sağlar.